Bodrum'da uzun süredir su sıkıntısı çektiklerini dile getiren kadınlar MUSKİ binasına gitti. Bina önünde yaptıkları açıklamada tepkilerini dile getiren kadınlar yetkililerle görüştü. Çırkan Mahallesi Pedasa Caddesi'nde yaşamını sürdüren yaklaşık 15 kadın uzun süredir çektikleri su sıkıntısını dile getirmek için bugün çocuklarıyla birlikte minibüs kiralayıp MUSKİ binasına gitti. Bina önünde açıklama yapan kadınlar bölgedeki depoda arıza nedeniyle suyun boşa aktığını fakat evlerine su verilmediğini ifade ederek “Yaz geldi, temizlik zamanı. Çocuklarımız okula gidiyor fakat bugün banyo yapmadan gittiler. Bu sorun yeni bir sorun değil. Biz bunu sürekli yaşıyoruz. Depoda su boşa akıyor ama motor yapılmıyor. Sorunumuz gerçekten çok büyük ama nasıl olur nasıl biter bilmiyorum. Ben MUSKİ Genel Müdürü Baki Bey'le de görüştüm. O müdahale etti. Bir müddet rahat ettik. Ondan sonra yine aynı dediler. MUSKİ yetkilileriyle yaptıkları görüşmenin ardından bir açıklama yapan Sevinç Alkan isimli bölge sakini şunları söyledi.
Bizi hoş karşıladılar. Gereken de yapılacağını söylediler. İki tane şık var. Ya karşı arsadan bir hat geçirecekler ya da ki yolu kazarak bir hat getirecekler. Onun için imar diyor ama oraya imar çok sonra gelir. Yani devam ederse sorun yine biz buradayız. Gerçekten bu yeni bir olay değil. Yıllarca biz bunu yaşıyoruz. Oraya bir çözüm bulamadılar. Çalışmalardan aslında memnun değiliz. Yani ben defalarca Baki Bey'i de aradım, Oğuz Bey. Şimdi videoları gösterdim kendisine. Geri dönüş yapmamış. Kendisi mahcup oldu. Bundan sonra ilgileneceklerini söylediler. İnşallah da öyle olur.